Rusça gramer notları. Üçüncü not. Adın çoğul hali. Rusça'da dört ana çoğul eki vardır. I, İ, A ve Ya ekidir. Bir sözcüğe hangi ekin geleceği sözcüğün son harfine göre belirlenir. Eril, мужской род. Eril cinsiyetli ünsüz harfle biten sözcüklerin sonuna ı eki gelir. Örneğimize bakalım. Stol, masa, stol, ünsüz L harfi ile bitmekte. Çoğul halini oluşturmak için ünsüz L harfinden sonra I harfini ekliyoruz ve столы, столы elde ediyoruz. Dikkat ettiyseniz vurgu O harfinden I harfine kaymış. Bu yüzden O vurgunun altında olmadığı için A gibi okunuyor. Stol, столы, столы. Bir sonraki örnek computer, computer, bilgisayar. Sonuna I harfini getiriyoruz ve çoğul hali компьютеры, компьютеры, bilgisayarlar. Студент, erkek öğrenci, студент, çoğul hali студенты, студенты. Kısa i yani y, мягкий знак yerine ve K, G, Ş, Ş, Ç, H ve J harfleriyle biten sözcüklerin sonuna ise i eki gelir. Örneğimize bakalım. Музей, müze. Bu sözcük y harfiyle bitiyor. Y harfinin yerine i harfini getirmekle birlikte çoğul halini oluşturuyoruz. Музеи, музеи. Словарь, словарь, sözlük. Bu sözcük мягкий знак ile bitiyor. Мягкий знак yerine i harfini getiriyoruz ve sözlükler словари, словари. Yine dikkat ettiyseniz vurgu kayması olmuş. Словари. Нож, bıçak, нож. J'den sonra i harfini getiriyoruz ve bıçaklar ножи, ножи. J, Ş ve S harfler daima sert harfleri olduğu için bu harflerden sonra yumuşak I, Y harfler gelse bile bunlar I, E gibi okunur. Burada da örnekte gördüğünüz gibi I yazılır, ножи, ama I, I gibi okunur. Карандаш, карандаш, kurşun kalem. Ş'den sonra İ harfini getiriyoruz ve карандаши, карандаши, kurşun kalemler. Dişil, женский род. A ile biten sözcükler A yerine I harfi alır. Örneğin lampa, lampa, lamba. A ile bitiyor. A yerine I harfini getirmekle çoğul halini oluşturuyoruz ve lambalar lampı, lampı. Şirket, firma, firma, A ile bitiyor. Şirketler, фирмы, фирмы. Daha önce gördüğünüz gibi bazı sözcüklerde vurgu kayması oluyor. Dişil cinsiyetli isimlerde de aynı durum ortaya çıkmakta. Örneğimize bakalım. Голова, baş, kafa, голова, vurgu son A harfine düşüyor. Şimdi çoğul halini oluşturuyoruz. Dikkat ediniz. Başlar, kafalar, головы, головы. Çoğul halinde vurgu birinci heceye düşüyor. Go hecesine. Головы. Bir sonraki örnek ülke, страна. Vurgu son A harfine düşüyor. Страна. Çoğul halini oluştururken vurgu birinci heceye getiriyoruz. Страны, страны, ülkeler. Peki ya мягкий знак ile biten veya sondan önceki harfi K, G, Ş, Ç, H ve J olan sözcüklerdeki son ekler ne olacak? Bu sözcüklerde A ve Ya ve мягкий знак yerine çoğul eki olarak İ gelir. Örneklerimize bakalım. Sumka, sondan önceki harf K harfidir. Sumka, bu yüzden A yerine İ harfi gelmektedir. Sumki, çantalar, sumki. Aynı şekilde книга sözcüğü sondan önceki harf G harfidir. G'den sonra İ harfi gelir. Bu yüzden kitaplar книги, книги olacak. Тетрадь, Тетрадь мягкий знак ile bitiyor. Мягкий знак yerine i harfini getiriyoruz ve çoğul hali defterler тетради, тетради. Ve son örnek семья, семья, aile. Ya yerine i harfi geliyor ve aileler семьи. Aynı zamanda vurgu kayması da oluyor burada. Семья, aile, семьи, aileler, семьи. Nötr, средний род. O harfiyle biten sözcükler çoğul eki olarak O yerine A alır ve çoğu zaman vurgu ad kökünden çoğul ekine geçer. Örneğin дела, дела, A gibi okuyoruz çünkü son O harfi vurgunun altında değildir. İşler, дела, дела. Bu sefer yazıldığı gibi okuyoruz. Sonunda A çünkü çoğul halini almıştır ve дела olarak okuyoruz çoğul halini. Bir sonraki örnek слово, слово, sözcük, слова, слова, vurgu son A harfine kaymakta. Слова, sözcükler. Место, место, yer, çoğul hali места, места. Peki Y harfiyle biten sözcükler hangi son ekini alır? Y harfiyle biten sözcükler Y yerine Ya alır. Örneklerimize bakalım. More Y harfiyle bitiyor. Y harfin yerine Ya harfini getiriyoruz ve yine vurgu kayması oluyor. Моря, denizler. Моря, поле, tarla. Çoğul hali поля, поля. Упражнение, alıştırma. Упражнение, alıştırmalar. Упражнения, упражнения. Ve son olarak da mya ile biten adlar mya yerine yena son ekini alır. Bu durumlarda genellikle sözcük vurgusu A harfine, son A harfine kayıyor. Örneklerimize bakalım. İmya, imya, mya yerine yena koyduğumuzda ve vurguyu son A harfi getirdiğimizde ortaya çıkan isim имена, имена, isimler. Время, время, zaman, mya yerine yena son ekini koyuyoruz. Vurgu son harfine getiriyoruz, A harfine ve zamanlar времена, времена.